Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için mor yazmamı çıkardığım modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hemen iplerimizle başlayalım. Yazmamla birebir aynı olan Altın Başak 65 numara. Bu da Altın Başak 450. Bunun numarası yok. O yüzden veremeyeceğim ama siz istediğiniz herhangi bir pembe ipi kullanabilirsiniz. Tığım 21 numara. Alt tığ battısını 3 zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Şöyle çok güzel çıtı pıtı bir model oldu. Yapımı da çok kolay. Desenli yazmalarınıza da çok güzel olur. Çok yakışır. Hem düz yazmanıza hem de desenli yazmalara harika olur. İstediğiniz renklerle de yapabilirsiniz. Şimdi modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinizden desteğinizi bekliyorum. Modelimin de yapılışına hemen başlayalım. Hemen ben şurayı bir düzelteyim. Hemen şurayı. İlmeğinizi yaptıktan sonra tığımızı bir defa dolayıp tığ battısının içinden girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Direkt bu şekilde trabzanla başlıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir trabzan tepesinden kapattım. Araya bir zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir trabzan tepesinden kapattım. Yine araya bir zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım.
Şimdi hanımlar, ara mesafesini de istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben burada 10 tane yaptım. 10 tane bıraktım. Şimdi 2, 4, 6, 8, tekrar sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12.'yi yapıyorum. 12.'yi yaptım. 13. de tepesine kiprik yapmadan 13 tane bu şekilde yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Modelimin tersini çevirdim. Bir kiprik boş bırakıp ikinciden kapattım. Bir zincir. Tekrar modelimin düz tarafını çevirdim. Zincirimin altından kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımı 3 kez doluyorum. Yine yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Trabzan tepesinden kapattım. Çiçeğimin yuva kısmını oluşturdum. Şimdi bu trabzanı 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne ile doldurdum. 7.'yi de yuvadan tekrar kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımı yine 3 kez doladım. Yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. Buraya yine 9 zincir. 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Trabzan tepesinden kapattım. Yine trabzanımı 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sık iğne doldurdum. 7.'yi yine yuvadan kapattım. Bir sık iğne daha yapıyorum yanına. Şimdi buraya 3 zincir çekeceğim. 3 zincir çekiyorum. Burada dönüşte yaptığımız trabzanın tepesinden kapattım ki diğerleriyle hem aynı boyutta olsun hem de trabzanın tepesi boş kalmasın diye buraya da 3 zincir çekerek orayı, o kısmı dolduruyorum. Yine araya bir zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir, bir doladım. Yine sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzan tepesinden kapattım. Bu şekilde devam ediyoruz. Ekranda soluk gibi çıkıyor ama hanımlar gerçekten çok güzel bir rengi var. Hemen çiçek kısmına da geçelim. Şimdi şöyle göstereyim. Bir sarı, bir pembe böyle değiştirerek modelimi yaptım. Şimdi alt kısmına sarıyla devam edelim. İlmeğimi yaptım. Buradaki 9 zincirimin hemen içinden şu en başından başlıyorum. İlmeğimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. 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 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine aynı yuvadan kapattım. 2, 4, 5 oldu. 8 tane yapacağım.
5 zincir kapattım. 6 oldu. 1 2 3 4 5 zincir kapattım. 7 1 2 3 4 5 zincir kapattım. 8. 8 zincirimi, pardon hanımlar, 8 tane kipremi yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. İpimi kesmeden şöyle küçük bir örümcek yapıp diğer tarafa geçiyorum ki sonradan keseceğim. Tekrar böyle baş tarafa alıyorum. 1 2 3 4 5 zincir kapattım. 1 2 3 4 5 zincir kapattım. 5 zincir kapattım. 5 zincir tekrar kapattım. 4 oldu. 5 5 zincir kapattım. 6 5 zincir kapattım. 7 1 2 3 4 5 zincir kapattım. 8. Hemen şöyle düzeltiyorum. Bir zincir çektim. İpimi burada kestim. Hemen şuradaki örümceği de kesiyorum. Ortadan fazla ipliklerini çıkartıyorum. İplerimizi temizleyelim. Bu şekilde yaptıktan sonra şimdi tersini çevirip Diğer pembe ipimizle devam ediyorum. İlmeğimi yaptım. Burada da hemen tersini çevirdim. Hemen buradaki çiçeğimin 1, 2, 3, 4. kipriğin içinden girdim. İlmeğimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Buraya 7 zincir çekiyorum. Hemen yanındaki kipriğimin içinden girdim. İlmeğimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. İlk başta 6 zincir çekiyorum. Dönüyorum. Yaptığım yuvanın içinden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine kapattım. 5 zincir kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. 2, 4, 5 oldu. 5 zincir kapattım. 6 oldu. 5 zincir kapattım. 7, 5 zincir kapattım. 8. Bir zincir çektim. Burada yine ipimi kesiyorum. Diğer tarafa da aynı işlemi yapıyorum. Eğer ki sizin için daha kolaylık istiyorsanız hanımlar, burada zincirimi yaptıktan sonra burada yaptığım gibi, örümcek yaptığım gibi bu tarafa da geçiş yapıp çiçeklerini de doldurduktan sonra yine ara kısımlarına örümcek yapıp sonradan kesebilirsiniz. Ben model olarak çıkardığım için bu şekilde sizlere gösterdim. Diğerini de tamamlayıp döneyim. Gördüğünüz gibi diğerini de tamamladım. Yine çok güzel. Böyle çıtır çıtır bir model oldu. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.